Evli misin abi? Bekarsın. Evlenmeyi düşünüyor musun? Nasıl biriyle evlenmek isterdin? <laughs> O kadar mı ya? <laughs> Dünya hayatı kısacık. Hop geldik gitti. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Biz seninle nerede tanışmıştık dünyada ya? Ya okul bitti, mezun oldum, iyi iş bulabilir miyim? Ekonomik sıkıntılar var. Hepimiz güzel yaşamak istiyoruz değil mi abi? Mesela niye ölmeyi sevmiyoruz biz? Niye yaşlanmayı sevmiyoruz? Oğlum sen zaten şu anda da hayattan zevk almıyorsun ki. İnanmayanın Allah yardımcısı olsun. İnanmayana dürüst ol, çalışkan ol, efendi ol. Kardeş hayatını yaşa demek lazım ya. Hatta anlatılan klasik bir şey var. Bir adam balık tutuyormuş değil mi? Şimdi herkes askerlik yapar. Herkesin askerde belli rütbeleri vardır. Ama vatanı kurtaran adamlar istisnalardır. Bütün ordu çalışır ama bazen ne vardır? Kahramanlar vardır değil mi? Madalyalar takılır. Adam çavuştur ama kahramandır. Adam onbaşıdır, kahramandır. Adam erdir. Adam da 3 aylık askerdir ama öyle bir noktada öyle bir hareket yapar ki belki memleketi kurtarır, belki bir tabur askeri kurtarır. General rütbesine ulaşmış birisi belki onun eriştiği seviyeye erişemez değil mi? Niye? Askerlik şuuruyla hareket ederse insan. Asker olduğunu bilirse. Ha, biz de dünyada nasıl hareket edeceğiz? Asker olduğumuzu bileceğiz. Biz bu dünyada misafiriz. Misafiriz yani. Bugün geldik, yarın gideceğiz. Geçen bir şey paylaşmışlar arkadaşlar. Dubai'deki çok büyük bir bina var ya. O binayı paylaşmışlar. Yanına da bir fotoğraf koymuşlar işte bina sahibinin hali, mezarı. Gerçek mi değil mi bilmiyorum ama hakikat o yani değil mi? Ne kadar zengin olursan ol öyle olacak. Yani dünyevi işler basit. Bu neye benziyor? Nereden geldin Ahmet sen? Levent'te ev nerede? Ha, sen şimdi Pendik'ten buraya gelirken otobüste mesela bir sıkıntı yaşıyorsun değil mi? Veya aşıyorsun veya otobüste rahat bir koltuk buldun. Oh, oturdum falan böyle. Yani şöyle bir söz söylesem. Senin evinde oturduğun koltuğun yanında otobüste oturduğun koltuğun hiçbir ehemmiyeti yok desem doğru mu? Evdeki koltuğunda, yatağında hayatın geçiyor değil mi Ahmet? Kaç senedir aynı yatakta yatıyorsun Ahmet? 11 senedir. Peki otobüste 11 dakika bindiğin bir koltuğa ehemmiyet verir misin? Bunu böyle düşününce mantıklı geliyor değil mi insana? Şimdi bak dünya hayatına da böyle bakacağız. Dünya hayatı kısacık. Hop geldik gitti. Bak geldik gitti. Ama biz neye inanıyoruz? Sonsuzluğa inanıyoruz yani. Hatta öyle düşüneceğiz ki cennete gideceğiz tamam mı Ahmet? Cennette konuşacağız. Ahmet, Ahmet, Ahmet. Biz seninle nerede tanışmıştık dünyada ya? Bunu konuşacağız biliyor musun? O kadar yaşayacağız ki yani. O kadar çok şey. Nerede? Ya ondan sonra aklımıza geleceğiz. Sonra diyeceğiz ya bir izleyelim o günleri böyle. Cennetten böyle burayı izleyeceğiz böyle. Vay lan Ahmet'e bak kaç yaşındasın burada falan böyle yani.
Böyle bir hayat yani. Bu sonsuz hayatın yanında bu dünyevi işlerin bir emniyeti var mı? Yok. Dünyaya bir zaman neden değer veriyorduk? Esma ilahinin tecellisi olduğu için. Ahiret burada kazanıldığı için. Korkuyorsun ya, ne olacağım ben? Ya okul bittikten sonra güzel bir iş bulabileceğim mi? Evlenebileceğim mi? İyi bir ev tutabileceğim mi? Bu hissiyatların hepsi aslında bize Allah'ın rızasını kazanabileceğim mi diyerek verilmiş. Yani sonsuz uhrevi güzel bir hayatı kazanabileceğim mi? Mesela bir insanın kalbinde ya nasıl bir ev alacağım ya bir ev alabilsek endişesi varsa bu ne biliyor musunuz? O insan aslında cennetteki köşküne talip. Evli misin abi? Bekarsın. Evlenmeyi düşünüyor musun?
İnşallah.
Nasıl biriyle evlenmek isterdin?
Fark etmez benim için.
<laughs> O kadar mı ya? <laughs> Evet, eyvallah. Değil mi? Denklik önemli. Şimdi mesela ev var mı abi?
Yok.
Ev yok. Evin olsun ister miydin?
Herkes ister.
Herkes isterdim bak, güzel cevap. İşte herkesin o evim olsa isteği aslında cennetteki köşklerimize dair olan bir istek. Hepimiz güzel yaşamak istiyoruz değil mi abi? Mesela niye ölmeyi sevmiyoruz biz? Niye yaşlanmayı sevmiyoruz? Çünkü oğlum sen zaten şu anda da hayattan zevk almıyorsun ki. Sona yaklaşıyoruz, yaşlanıyoruz. Bu bizi rahatsız ediyor. Bundan rahatsız olmamızın sebebi, geleceğe dair endişe duymamızın sebebi uhrevi. Ne olacak? Ben sınavı kazanabileceğim mi? Bunların hepsi niye verilmiş bir kere? Biz inanıyorsak ama inanmayan için zaten bir şey demiyoruz. İnanmayanın Allah yardımcısı olsun. İnanmayana dürüst ol, çalışkan ol, efendi ol, kardeş hayatını yaşa demek lazım ya. Yani bizim ya okul bitti, mezun oldum, iyi iş bulabilir miyim, ekonomik sıkıntılar var, şudur budur dediğimiz meselelerde Allah diyor ki telaş etme. Rızkı veren benim. Yani inanmayan bir insan için gelecekte hiçbir şey yok. Ama inanan insan için ne var? Altlarından ırmaklar akan cennetler var yani. İnsan ne yapıyor? Para kazanmak istiyor, makam sahibi olmak istiyor. Hatta anlatılan klasik bir şey var. Bir adam balık tutuyormuş değil mi? Birisi gelmiş yanına demiş ne yapıyorsun demiş. Balık tutuyorum demiş. E demiş ya demiş böyle demiş bu tuttuğun balıkları ne yapıyorsun? Allah demiş kimisini atıyorum kimisini dağıtıyorum eve götürüyoruz yiyoruz demiş. Ya olur mu demiş ya. E ne yapayım demiş. Demiş ya bu tuttuğun balıkları satsana. E demiş sattım sonra ne olacak? E demiş sonra demiş bir tekne alırsın demiş. E daha çok balık tutarsın. Sonra onları satarsın daha çok para kazanırsın. Sonra işleri büyütürsün tamam. Sonra işte ya balık işinde çok büyük bir yerlere gelirsin, hayatını geçindirirsin falan fişmeken. Sonra bu işten emekli olursun. E demiş emekli olduktan sonra ne yapacağım? Adam demiş ya vallahi gider bir yerde balık tutarsın ya. Şimdi başladığı yere geri dönmüş tamam mı? Adam demiş ki ben zaten şimdi onu yapıyorum demiş ya git başımdan demiş ya. Böyle insanlar var, adamın kafası rahat yani tamam mı? Adam zaten balık tutuyor. Yani bütün döngüyü yaşadığında geleceğin yer yine balık tutmak. Hayatını, sağlığını, her şeyini veriyorsun.
Yine balık tutacaksın. Ama iman ne diyor? Ver hayatını, sat o balıkları, büyüt işlerini, Cenab-ı Hakk'ın Gani ismini gör, ver zekatını, çalış, çok güzel yerlere gel. Sonsuz bir istikbal seni bekliyor. Sonsuz bir güzellik seni bekliyor. Sonra git cennette şey yap, değil mi? Balık tut. Cennette takıl yani. Ki cennette balığı şöyle değil mi diyorsun? Hamsi geliyor. Karadeniz'de olunca çap bu kadar yani, tamam mı? Gene cennette bile hamsi yiyeceğiz biz. Buyur kardeşim.
Cennette hani her istediğiniz olacak. O nasıl olacak? Ben onu merak ettim şimdi. Yoksa birinden mi isteyeceğiz?
Süper. Bak şimdi aslında şu var. Ben cennette bunu bile yapmayacaksın ya. İsteyeceksin, ağaca diyeceksin gel. Bu nasıl olacak? Aslında çok basit. Bak şöyle düşün. Televizyonun kumandasına bastı mı değiştiriyorsun değil mi? Yani daha dünyadayken bir şeylere değmeden bir şeylere tesir edebiliyorsun. Doğru mu? Dokunmatik telefon diyorsun. Yani hatta öyle bir şey ki bak şu telefonun yüz algılama sistemi var ya abi. Bu telefonun yüz algılama sistemi cennetin bir delili. Niye? Bakıyor telefon seni gördüğünde açılıyor. Meyveye baktığında senin önüne gelmez mi? O beyin sinyalleriyle bir şeyleri hareket ettirme de aslında dinen söylenen bir şey, biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela hani adam Matrix'te falan vardı ya, kaşığa bakıyordu, eğiyordu falan. Sen aslında melekut aleminde ona tesir ediyorsun. Dinde bunun bile cevabı var yani. İnsanın asıl kazanması gereken mal amali saliha. Salih amel. Niye? Çünkü sen sonsuzluk için yaratılmışsın. Sadece bu dünya için yaratılmamışsın ki. Ama hep dediğimiz gibi beyler bak, din züğürt tesellisi değil. Bunların hepsinin karşılığı var yani.